Gezegenimizde ziyaret edilebilecek sonsuz sayıda güzel yer ve aynı şekilde hayranlık duyulacak çok fazla muhteşem yer var gibi görünüyor. Etrafınızda neler olduğunu görmek için ihtiyacınız olan tek şey merak. Doğanın mucizesi nefes kesici manzaralardan sıradan bir buzağın hareketlerine kadar sayısız şekilde kendini gösterir. Bu programın amacı size mucizevi mavi gezegenimizin olağanüstü çeşitliliğini sunmak ve böylece bunları sizin de keşfetmenizi sağlamaktır. Bir zamanlar burası Rodezya olarak bilinen bütün bir ülkeydi. Bugünse ulusal bir sınırla bölünmüş durumdadır. Zimbabwe başlangıçta Güney Rodezya'ydı ve Zambezi Nehri boyunca Victoria Şelalelerinin güneyinde yer alıyordu. Zambiya ise başlangıçta Kuzey Rodezya'ydı ve nehrin diğer kıyısında yer alıyordu. Zimbabwe, Afrika'nın güneydoğusunda denize kıyısı olmayan bir ülkedir. Güneyde Güney Afrika ile sınır komşusudur. Arkeologlara göre en eski kayıtlar bu bölgedeki ilk insan yerleşimlerinin 3. yüzyıla kadar uzandığını göstermektedir. Zimbabwe'ye hoş geldiniz. Tek bir adam olmasaydı tam bir cennet olabilecek bir ülke. Diktatör Robert Mugabe. Bu yıl 88. doğum gününü kutlayan Mugabe, 32 yıldır Zimbabwe'yi yönetiyor. Zimbabwe, onlarca yıldır Afrika kıtasının ana buğday tedarikçisi olarak hizmet veriyordu. Bugünse Mugabe'nin yönetimi yüzünden her 5 kişiden 4'ü işsiz ve açlık kol geziyor. Mugabe diğer şeylerin yanı sıra beyaz çiftçilerin topraklarına el koydu ve sadakatine güvenebileceği ama aynı zamanda bu işe uygun olmayan insanlar arasında paylaştırdı. Bu kadar çok doğal zenginliğe sahip çok az Afrika ülkesi vardır. Zimbabwe altın, kömür, krom, silisyum ve nikel bakımından oldukça zengindir.
Zimbabwe'de 12 milyondan fazla insan yaşamaktadır. Bunların çoğu Afrika'nın yerlileridir. Eskiden burada çok fazla sayıda beyaz yaşardı. Beyazlar 1975 yılında toplam nüfusun %5'ini oluşturuyordu. Bugünse bu sayı yok denecek kadar azdır. Şu anda halkın %80'ini Shona halkı oluşturmaktadır. İkinci büyük etnik grupsa çoğunlukla ülkenin batı kesimindeki Matabeleland'de yaşayan Ndebele halkıdır. Matabeleland ovalarını 1830'larda fethetmişlerdir. O zamana kadar bu bölgede Boşimanlar olarak da bilinen San halkı yaşıyordu. Zimbabwe bazı üzücü istatistiklerde üst sıralarda yer alıyor. Örneğin ortalama insan ömrü son 20 yılda 61'den 34'e düşmüştür. Matabo Dağları Zimbabwe'nin manevi kalbidir. Matabo, cesur kafa anlamına gelir. Burası pek çok savaşın ve uzlaşmanın yaşandığı bir yerdir. Matabo Dağları'nda bulunan mağaralar, av sahnelerini tasvir eden birçok gizemli duvar resmine sahiptir. Bazıları 10.000 yıl öncesine aittir. Bu mağaralarda 35.000 yıl öncesine ait insan kalıntıları ve tarih öncesi aletler de keşfedilmiştir. Ülkenin zamanında Rodezya adını aldığı İngiliz girişimci Cecil John Rhodes'un mezarı da bu dağların tepesinde bulunmaktadır.
Zimbabwe'nin ana ürünü mısırdır. Avrupa'yı yüzyıllar önce Amerikan patatesinin kurtarmış olması gibi Zimbabwe'de yine Amerika'dan gelen mısır sayesinde ayakta kalmaktadır. Bay Matuta'nın motorlu değirmeni, yetersiz arazilerinde mısır yetiştiren yakın ve uzak köylüler için önemli bir mekan. Köylüler ellerinde çuvallar dolusu mısırla geliyor ve değirmen çalışanları da hızlı bir şekilde mısır ununa dönüştürüyor. Eski ve yıpranmış makine işi oldukça riskli hale getirmektedir. Parmaklar sürekli kesilme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Un öğütme işlemi her zaman meraklı izleyicilerin ilgisini çekmektedir. Sahipleri ise bu durumda gölgede kestirmeyi tercih ediyor. Un hazırdır ve memnun olan müşteri evine doğru yola çıkar. Taşıma şekli ise cebindeki paraya bağlıdır. Kalın bir mısır püresi olan sadza, Zimbabwe'nin ulusal yemeğidir. Farklı türleriyle Afrika kıtasının yarısından fazlasının temel gıdasıdır. Bayan Constance Matuto toprak ocağında sadza hazırlıyor. Biraz yağ ve baharatla tatlandırıldığında lezzetli ve besleyici bir yemek haline gelmektedir. Çatal bıçak takımı hiçbir yerde olmasa da çanak çömlek takımları oldukça hoş. 21. yüzyıl Afrika'sının geleceği diğer kıtalarda uzun süredir hafife alınan unsurlarla doğrudan bağlantılıdır. Sırasıyla bunlar eğitim için yeterli sayıda kaliteli okul ve yeterli miktarda su teminidir.
Zimbabwe'de özellikle de yağmur mevsiminde su bol miktarda bulunmaktadır. Ancak içme suyu hala oldukça kıt. Su çok az sayıdaki kuyulardan temin edilmektedir. Kaynakların kuruduğu kurak mevsimde durum daha da kötüleşiyor. İnsanlar, sığırlar ve vahşi hayvanlar gibi tüm canlılar için sıkıntılı günler başlamaktadır.
Güzellik cildini anlamakla başlar. Yves Rocher'den her cilt ihtiyacına özel bir çözüm. Yeni Dermobotanik Serum ailesi. İster C vitamini ile gençlik ışıltısı, ister Bakuchiol ile yenilenmiş bir cilt, ister kolajen ile dolgunluk. Benim serumum mu?
Yves Rocher'den ışıltı veren antioksidan C vitamini serumu. Bu serumda C vitamini Latin çiçeğiyle birleştiğinde 10 kat C vitamini dozuna eşdeğer etkide. Sonuç daha pürüzsüz ve aydınlık bir cilt.
Dermobotanik uzmanlığı artık benim serumumda. Yves Rocher.
Halkbank'tan aile yılına özel güzelliklerle dolu bir kredi kartı. Karşınızda Paraf Ailem. Paraf Ailem'le mobilya ve beyaz eşyalarınızı indirimli alır. Seyahat, konaklama ve araç kiralama harcamalarınızdan Paraf para kazanırsınız. Hatta kültür, sanat, eğlence sektörlerinde geçerli indirim güzelliğinden yararlanır. Ve daha birçok Paraf Ailem güzelliğinin tadını doyasıya çıkarırsınız. Üstelik şimdi yeni aile kuran ilk 1000 çifte toplamda 10 milyon lira para para. Siz de Paraf Ailem dünyasına katılın, güzellikleri kaçırmayın.
Bir yemeği eşsiz kılan teknoloji değil, senin dokunuşun. Siemens IQ 700 fırın, yapay zeka destekli kamerasıyla 100 farklı yemeği tanır, en ince ayarları yapar ve senin için pişirir. Mutfaktaki deneyimini bir üst seviyeye taşır. Yeteneğini parlatmana yardımcı olur, sana hayatı keyifle yaşamak kalır. Siemens IQ 700 fırın, teknolojinin keyfini bilenlere. Siemens ev aletleri.
Bir de şu beyaz eşyayı halletseydik tamamdır.
Yakala kurt. Siz de hesapkurdu.com'a girin. 90.000 TL'ye kadar %0 faizli nakit fırsatlarını kıyaslayın, yakalayın.
Hikmet kapı açık.
Biri var orada. Bir çift siyah eldiven.
Selam çocuklar.
Ay Demet sen miydin? Ödümüzü kopardın.
Derman.
Demet.
Oyunu değiştirmeye geldim. Başlıyoruz.
Biz de seni bekliyorduk zaten.
Ama yarın bekliyorduk. Neyse.
Görev bekler mi Derman? Yeni görevimiz 5G'ye hazırlık.
Hazırlık mı? Biz zaten dünden hazırız değil mi?
Aynen öyle. Türkiye'de global 5G tecrübesine sahip tek markayız.
Tam 5 kıtada 5G tecrübesi.
O zaman buyurun tecrübemizi konuşturalım. Vodafone İngiltere.
Vodafone Almanya, Güney Afrika, Romanya, Portekiz.
Say say bitmiyor. Hepsinde 5G'yi biz kurduk.
Tüm Türkiye'yi 5G hızıyla buluşturmak için hazırız.
Erzurum'da, Tekirdağ'da, Kayseri'de. Hikmet.
Memleketim abi.
Çok yakında tüm Türkiye'de. 5 kıtadaki 5G tecrübemizle Türkiye'yi 5G ile buluşturmaya dünden hazırız. Siz de Vodafone'a gelin. Dünyanın en hızlı mobil bağlantısı 5G'ye hazır olun. Zeynep'ciğim.
Bırak uçsun, konsun, içi dolu çıtırtısı tam olsun, afiyet olsun, bırak coşsun. Doyuyor, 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 doyuyor. Bırak bansın, tatsın, ekşisi tatlısı acılısı, keyfine baksın, bırak yansın. Aşk gibi taze, karşına koyulamaz bu lezzet. Doyuyor, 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 doyuyor. Bilen bilir, doyuyor bu, anlatılmaz yenir.
Umutsuz zamanlar, umutsuz önlemleri de beraberinde getirir. Yerel halk bizim için sıra dışı olan şeyler yapıyor. Bu önlemlerden biri de yağmur fısıldayıcısı olarak adlandırılan kişiden yararlanmaktır. Bu iş için sihirli bir asa, siyah bir etek, maymun ve misk kedisi derisinden yapılmış bir şapka gibi çeşitli ekipmanlar gerekiyor.
Matabele dağlarındaki gizemli Yelele Dağ mağaralarından birinde yapılan kutsal törene kulaklarının ilahi iletişime kapalı olduğuna ve dolayısıyla da Tanrı'nın sesini hiçbir şekilde duyamayacaklarına inandıkları için beyazlar katılamıyor. Tanrı görünüşe bakılırsa çok merhametli. Tıpkı her yıl yağmur mevsiminin başında olduğu gibi sonuçta yağmurun doğa tarafından mı yoksa doğaüstü güçler tarafından mı getirildiği kimin umurunda? Önemli olan yağmurun yağıyor olması. Hem de sağlam.